Anne! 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 Anne gitme.
Esma Hanım siz girseniz benim yerime. Beni görünce çok kötü oluyor çocuk şimdi Faruk da gelene kadar falan.
Tamam, tamam, tamam. Sen sakin ol. Ben bakarım, merak etme.
Anne! Anne!
Emir. Emirciğim. Emirciğim. Emirciğim oğlum. Oğlum rüya, rüya oğlum. O canım. O canım. Rüya gördün oğlum. Rüya, rüya. Oh, oh.
Ama çok gerçekçiydi babaanne. Çok gerçekçiydi. Habire yanında olacağım diyor. Ama gidiyor. Keşke ben de uyanmasam.
O nasıl söz oğlum? Aa, sen uyanmasan biz ne yaparız sonra? Ha? Ne yaparız canım benim? Sen onun en güzel eserisin. Annen sende yaşayacak artık. O benim en güzel eserim, en güzel eserim diye hep seninle gurur duyardı. Hep duyacak. Hep duyacak canım oğlum. Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim de canım çok sıkkın bugün. Ha, acaba okula gitmesen de sen de bir şeyler mi yapsak? İster misin? Hı? İster misin? <laughs>
Babaanne, o son atışı yapsaydım kazanacaktım ya.
Kazanacaktın tabii canım. Buldum tecrübesiz babaanneyi. Tabii ki kazanacaktın. Ayıp şekerim. İnsan biraz avans verir. Şu araba geçsin de öyle geçelim. Gel, gel bir koşu geçelim. Gel bir koşu. Ay, ay.
Ne oldu babaanne, iyi misin? Babaanne iyi misin?
Ay dur. Şurama bir ağrı girdi. Ay, ay biraz dinlensem geçer. Süreyya'nın okulu bu yakınlarda bir yerdeydi değil mi? Ha?
Babaanne, kafe mafe yok mu burada? Oraya girmesek.
Yok yok. Ben birazcık dinleneyim, hemen çıkarız. Fazla beklememize hiç gerek yok. Bir dakika. Ha?
Tamam.
Duymuyorum. Süperdi. Derensiyle Mia'ya biraz daha tiz basman gerekiyorsan Pınar sen de o sağ elini biraz daha yumuşak bas kuzum. Siz devam edin, geliyorum ben hemen. Esma Hanım?
Merhaba. Benim biraz şuram sıkıştı da. Ben biraz dinlensem şurada 5 dakika mümkünse.
Ha, tabii tabii buyurun geçin siz ben...
Yok yok, ben bahçede durayım ama bir suyunuzu içerim.
Tamam tabii ki. Ay çok iyi zamanlamada geldiniz yalnız. Biz de prova yapıyorduk, eksiğimiz vardı bateride. Belki yardımcı olmak istersin.
Aa bak grup varmış. İstersen sen içeride bekle ha. Çok güzel olur bence. Ha. Ha.
Bateri mi çalar öğretmenim?
Evet, çok da güzel çalar. Ama bilmiyorum bugün havasında mı göreceğiz. Neyse hadi bakalım, çok işimiz var, zamanımız az. Biz devam edelim. Son, 2, 3, sen de.
Müziği hiçbir zaman bırakmasın. Ona iyi gelen, onu hep tedavi eden bir şey bu. Bu konuda onu destekle, olur mu?
Dilara, hoş geldin. Hayırdır?
Bir de soruyor musun ya? Bir de soruyor musun gerçekten? Faruk, bu yaptığın sana hiç yakışmadı biliyor musun?
Ne diyorsun? Anlamadım.
Adem benim için hayal kırıklığı değil. Ben onu defolarıyla sevdim. Yaralarını görerek. Sarması için ona bir şans vererek sevdim. O da çabalıyordu biliyor musun?
Sen ne yaptın? Böyle her şeyin en iyisini, en doğrusunu bilen, herkesin iyiliğini düşünen sen ne yaptın? Bu adamın babasının onu hep istediğini bile bile sustun mu Faruk sen gerçekten ya? Bunu nasıl sakladın?
Ne diyorsun Dilara ben?
Sakın inkar edecek kadar küçülme. Fikret o mektubu Adem'e verdi. Adem ya. Öyle ya da böyle kardeşin senin. Dün gece kendini öldürmeye kalktı biliyor musun sen? Nerede senin vicdanın ya? Nerede senin sağduyun?
Adem intihar mı etti?
Nasıl Fikret söylemedi mi?
Durumu nasıl?
Arabasını duvara sürmüş. Bodoslama ölüme atlamış. Mucize eseri kurtuldu. Hazmedememiş Faruk, hazmedememiş.
Bak Dilara ben şimdi sana ne söylesem.
Sen şimdi bana ne söylesen? Bu yaptığınız bencilliği örtbas edemezsin. Keşke Süreyya'dan akıl alsaydın ya.
Bak sen de sakinlediğinde tamam mı? Durumun böyle olması gerektiğini anlayacaksın. Bunda suç bizde değil. Bu tamamen
Biz derken? Süreyya biliyor muydu? Süreyya biliyor muydu?
Bak sadece senin...
Süreyya da o mektubu saklamanı istedim senden.
Bak Dilara, mektubu Adem'e vermenin ne demek olduğunu...
Uhu, süper. Arkadaşlar sizce de bataryayla daha iyi olmadı mı?
Evet.
<laughs> Bence de. Süper o zaman. Dağılabilirsiniz. Hadi kuzu. Hı. Hı. Hadi yakışıklılar. Emir teşekkür ederiz. Çok güzel oldu bence. Ya bir şey söyleyeceğim sana. Biz böyle ufak bir yarışmaya hazırlanıyoruz da. Eğer kazanabilirsek bize bir ödül verecekler. Biz de onu LÖSEV'e bağışlamayı düşünüyoruz. İster misin sen de? Yani bateriyle çok daha zengin oldu çünkü bence. Ha? Ne dersin?
İstemiyorum dedim. Beni zorlama. Ben gelmek istemedim buraya. Babaannem zorla getirdi buraya beni.
Emir ben seni zorlamıyorum.
Zorluyorsun. Zaten kendi çocuğun olacak. Rahat bırak artık beni ya.
Birincisi benim çocuğumun senden hiçbir farkı olmayacak Emir. İkincisi müziği bırakamazsın. Emir'cim anlamıyor musun? Annen istiyordu senin müziğe devam etmeni. Tamam bana kızdığın için kendini böyle cezalandıramazsın. Git başka bir yere yazıl, git başka bir gruba katıl ama müziği bırakamazsın.
Sana 50 kere söyledim. Ben müzik falan istemiyorum.
Senin yüzünden değil, merak etme. Çok eğlendi derste, çok eğlendi. Onun için şimdi suçluluk duyuyor.
Esma Hanım, çabanız benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Ama bazen böyle zamanlarda bu kadar üstüne gitmemek lazım.
Bazen de üstelemek gerekiyor. Ben de senin çabanı çok takdir ediyorum Emir için. Ben senin sabrına inanıyorum. İşte kırıp dökebiliyorlar bazen. Kendileri kırılıp dökülmesin diye bazen üstelemek gerekiyor. Onlara rağmen üstelemek gerekiyor.
Ben böyle bir otoriteye inanmıyorum Esma Hanım. Kendi çocuğumda da bunu yapmayacağım.
Hata edersin. Çünkü her çocuğun otoriteye ihtiyacı vardır. Dozu tartışılır. Ama gerekliliği tartışılmaz. Bak anne koza gibidir. Eğer çok yumuşak olursa kelebeğin kanatları güçlenemez. Hayata dayanamaz. Emir'in kanatları daha sana çok, çok çarpacak.
Ben onun annesi değilim.
Ama annesi onu sana emanet etti. O bile kendi farkında değil ama o seni seçti.
Seçti mi gerçekten? Sen ne zaman geldin ya?
Allah muhabbetinizi artırsın. Ben baktım kaynananla pek sıkı fıkısın. Dedim rahatsızlık vermeyeyim.
Yok ya Emir'i getirdi de yine bir şeyler oldu falan. Sen iyi misin? Yok.
Adem dün gece kendini öldürmeye kalkıştı.
Dilara ne diyorsun ya? İyi mi şu an? Sen ondan mı? Ay Dilara niye beni aramıyorsun? Niye habersiz bırakıyorsun?
Merak mı ettin?
Dilara ne diyorsun?
Allah aşkına gerçekten merak mı ettin? Ölmedi be Süreyya. Ben sizin adınıza ne kadar üzülsem az.
Ne diyorsun kızım sen?
Bana bak. Adem sizin için zor bir adam olabilir. Hatta pisliğin teki olabilir. Ama bu yaşattıklarınızı yaşatabileceğiniz anlamına gelmiyor ona.
Dilara anlamıyorum seni.
Her şeyi geçtim Süreyya. Sen bana nasıl söylemezsin ya? Ya nasıl söylemezsin sen? O lanet mektubu saklamalarına nasıl müsaade edersin ya? Adam babasının onu istediğini öğrense, uygun bir dille öğrense. Belki içinin ateşi soğuyacak. Ya belki ölümüne duvara toslamayacak Süreyya.
Yani biz söyleyecektik de annesi istemedi.
Sakın. Sakın yumuşatma. Faruk annesine şantaj yapmış, onu da biliyorum ben.
Ya Dilara nasıl söyleyeceğimizi bilemedik. Bu kadar annesine bağlı bir adamın kendi annesinin ihanet ettiğini öğrendiğinde nasıl bir tepki vereceğini bilemedik ki. Adam intihar etmiş, duvara sürmüş diyorsun. Nasıl söyleyeyim ya ben bunu? Nasıl söyleyebilirim bunu?
Bana niye söylemedin? Hani saklamakta yalan söylemekti. Ya yorulma. Yorulma. Ben gördüm göreceğimi. Esma Hanım istemedi değil mi? Tabii. Niye istesin? Reyhan'ı elinde böyle oyuncak etmek varken kozunu niye buna harcasın? Onu da anladım. O da tamam. Sen ne dedin kendine? Sen benim kardeşimsin. Sen kendine ne dedin? Süreyya Allah aşkına. Esma anneyle aramız düzeliyor. Aramız iyi, ağzımızın tadı kaçmasın mı dedin? Tam bir Boran gibi davrandın şu anda. Tebrik ederim seni.
Sakinleşirsen ben anlatmak istiyorum ama...
Haklısın biliyor musun? Vallahi bak çok haklısın. Aman sizin mutluluk balonunuza bir şey olmasın. Dilara kim? Dilara kim? Biz patlayacağımız kadar patlamışız zaten. Kocanla sana ömür boyu mutluluklar Süreyya.
Baba. Pardon, babam geldi zannettim.
Yok önemli değil. Baban aşağıda daha gelmedi.
Neden ağlıyorsun?
Bugün hani biraz kötü bir gün de benim için.
Sen de mi anneni özledin?
Ben annemi hep özlüyorum da. Bazı gün biraz daha fazla özlüyorsun. Ay, ne yapacağını bilmediğin zamanlarda.
Ama büyükler ne yapacaklarını hep bilirler ki. Benim annem bilirdi.
Benim de. Ama ben bilmiyorum.
Sorun ne?
Bazen karşı taraf için iyi bir şey yaptığını düşünürsün. Ama karşı taraf öyle düşünmez. Sonra yanlış yaptığını anlarsın ama karşı taraf sana çok kırılmıştır.
Babamla mı tartıştınız?
Yok. Dilara ablamla. Galiba o da artık benimle konuşmayacak. İstemeden etrafımdakileri kırmak ve küstürmek gibi bir özelliğim oldu benim. Kusura bakma biraz sinirim bozuk, bir şey yok yani.
Tamam.
Faruk,
Hı. Hı.
senin bu dışarıdakilerle bir alakan var mı?
Neyle alakam var mı?
Ne demek neyle işte? Numara yapma bana.
O ne ya?
Emir'miş.
Yavaş yavaş koşma. Kime diyorum koşma.
Balonları ne güzelmiş.
Teşekkür ederim. Babamın dediğine göre balonların halledemeyeceği bir üzüntü yokmuş. Hem sen de kırmızı balon seviyormuşsun. Ben seninle yani sen benimle konuşabilirsin. İstersen. Yani eğer hala küsmediysen. Küsmem demiştin. Seninle barışabilir miyiz Süreyya?